Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin medeniyetle alakalı pek çok dersi var. Medeniyet mukayeseleri yaptığı pek çok dersi var. Hatta bu hususta bir küçük haşiye buraya derc edebiliriz sözlerimizin bu noktasında. Üstadımız başta medeniyete taraftar ve teşvik ediyor görünürken, başlarda, ne zaman? Eski Said döneminde, hayatının başlarında. Daha sonradan bu teşvikini terk eder ve hatta medeniyetten istifa eder. Ve sonra kendi kendine der ki, yani mukadder bir suali dile getirmek için der ki, medeniyetten istifam sizi düşündürecek. Niye istifa etti Bediüzzaman? Önceden bizi şiddetle teşvik ederken, ki Eski Said devrinde üstadımız o zamanda 8 gazetede yazısı yayınlanıyordu ve yazılarında, makalelerinde, nutuklarında, ki bunlar kitap halinde de toplanmıştır, makaleleri, nutukları. Bunlarda daima medeniyeti teşvik ediyordu. Medeniyet dairesine katılmaya teşvikleri var. Daha sonra ise terk ediyor. Niye terk ediyor? Onu sonradan kendisi açıklıyor. Çünkü medeniyetin seyyiatı hasenatına galip geliyor. Ve o yüzden o medeniyet dairesinden istifa ediyor. Burada doğrudan doğruya saf Kur'an medeniyetinin inşasına yöneliyor. Bu çok mühim bir meseledir. Yeni Said devrinde Risale-i Nur aslında Kur'an felsefesi üzerine inşa edilecek olan Kur'an medeniyetini, İslam medeniyetini inşa etmeye çalışıyor. Risale-i Nur'un temel felsefelerinden biri bu. Netice itibarıyla. Ben medeniyet kuracağım diye yola çıkmıyor tabii ki. Böyle bir ifadeyi de görmüyoruz zaten Risale-i Nur'da. Fakat Risale-i Nur'un derslerinin dairesine dahil olanlar, bu derslerin tesiri altında yaşayanlar aslında manen, zuhur etmese de maddeten, manen o İslam ve Kur'an medeniyet dairesine mensup oluyorlar. Daha sonradan inşallah Cenab-ı Hak onun maddeten izharını da bize nasip edecek. Yani Kur'an'ın felsefesi üzerine bir medeniyetin inşa edildiğini, Kur'an'ın ahir zamanda beşere bir saadet devri yaşatacağını da göreceğiz. Yani ben burada onu da bir ümit olarak ifade etmiş olayım. Risale-i Nur'da var zaten. Kur'an felsefesi üzerine inşa edilen medeniyet nasıl bir medeniyettir? Üstadın istifa ettiği medeniyetten farkları nedir? Bu mukayeseleri yapmadan anlayamayacağız bazı şeyleri çünkü. Bir dersinde Bediüzzaman Hazretleri medeniyete teşvik ediyor. Başka bir dersinde medeniyeti mesela hangi dersinde dersek hatırlatayım. Mesela 17. lemanın notaları okunursa 5. notadan itibaren 5, 6, 7, 8. notalar özellikle okunursa şiddetli bir medeniyet tenkidi var. Şiddetli.
O medeniyet dairesinden ayrıldığını bildiriyor dolayısıyla. İşte bu noktadaki mukayeselere ihtiyacımız var. Bu ders içerisinde, yani 12. söz içerisinde bir esasda bu mukayeseyi yapıyor ki onu merak edenler için söyleyeyim. 3. esas.